Merhaba sevilen izleyicilerimiz, sizlerle birlikte güzel bir videoda hoş bulduk. Bugün başarılı oyuncularımız Hazal Subaşi ve Erkan Meriç'in bir iki güzel paylaşımları sizlerle birlikte. Çukur dizisinde, Adını Sen Koy dizisinde yer alan Hazal Subaşi şimdi ise yeni bir diziye, yeni bir projeye başlayacaktır. Erkan Meriç ise Savaşçı dizisiyle ekranda yer alacak. Her iki oyuncuya başarılar dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.